Herkese merhaba çocuklar, Örtmenim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle polis arabamız var ve polis arabamızın farklı farklı yollarından gitmesini sağlayacağız. Hemen ilk yoldan nasıl gideriz bakalım. Buradaki yolumuz gördüğümüz üzere birazcık kavisli gibi. Hemen gidelim. Buradan başlıyorum. Bakın noktaları takip edip birleştirip nereye doğru gittim? Birleştirip kırmızı ışığa doğru gidiyorum ve ulaştım. Şimdi diğer bir yolumuz ise biraz daha yine noktalı bir şekilde ama biraz daha düz aşağı ineceğiz, düz gideceğiz, yukarı çıkacağız tarzında. Hemen ok işaretine itibaren gidelim. Aşağı indim, yana gittim, yukarı çıktım. Yukarıdan aşağı bu şekilde noktaları birleştiriyorum. Hemen ulaştım. Gördüğünüz üzere diğer bir polis arabamızı nasıl götüreceğiz bir bakalım. Yolumuz daha düz gibi ama yine e, nokta nokta şeklinde ne yapacaktık? Bu noktalarımızı birleştireceğiz. Buradan gidiyorum aşağı ve geldim.